Merhaba arkadaşlar, Codeorg Kurs bir bölüm on altı ile devam ediyoruz. Bu dersimizde bize verilen ipuçlarından faydalanmamız gerekiyor. Dilerseniz birinci bölümde başlayalım. Birinci bölümde bizden köpeğin merhaba dünya demesi istenilmiş. Bunun için bloğumuzu seçiyoruz ve içine merhaba dünya yazıyoruz. İkinci bölümde önce köpeğin bir şeyler söylemesi, daha sonra kedinin bir şeyler söylemesi gerekiyor. Bunun için iki tane bu bloktan alıyoruz. Birini kedi seçiyoruz. Merhaba kedi yazalım. Buraya da merhaba köpek yazalım. Burada köpeğin kedinin yanına gitmesi istenilmiş. Bunun için bu bloğu seçiyorum. Dördüncü bölümde köpeği kedinin yanına taşımamız gerekiyor. Öncelikle bunu yapalım. Taşıdıktan sonra kedinin merhaba demesi gerekiyor. Burayı kedi seçelim ve merhaba yazalım. Beşinci bölümde bize verilen karakterin mutlu olması istenilmiş. Bunun için ruh hali bloğunu seçelim. Ve buraya tıklayarak mutlu olan yüzü seçelim. Altıncı bölümde kendi hikayemizi oluşturmamız istenilmiştir. Bunun için de blokları kullanmamızda bizleri özgür bırakmıştır arkadaşlar. Sizler de hayal gücünüze göre hikayenizi oluşturabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.